Ağrı'da iki bin on sekiz yılında kaybolduktan on sekiz gün sonra cansız bedeni bulunan üç yaşındaki Leyla Aydemir'in ölümüne ilişkin davada Yargıtay birinci Ceza Dairesi, yedi sanık hakkında verilen beraat kararlarını bozdu. Ağrı birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada, amca Yusuf Aydemir, kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, cebir ve hileyle kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan ise dört yıl hapis cezasına çarptırılmış, diğer altı sanık ise delil yetersizliğinden beraat etmişti. Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, ilk derece mahkemesinin kararını bozup tutuklu bulunan Yusuf Aydemir'in de tahliyesine karar verdi. Yeniden görülen davada ise Ağrı birinci Ağır Ceza Mahkemesi, tüm sanıkların delil yetersizliğinden beraatine karar vermişti. Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi de bu beraat kararını onamıştı. Cumhuriyet Savcısı, anne Şükran Aydemir'in avukatı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı avukatı, beraat kararlarına çeşitli gerekçelerle itiraz etti. Dosyayı inceleyen Yargıtay birinci Ceza Dairesi, Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nin on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihli kararını, eksik araştırma gerekçesiyle oy birliğiyle bozdu. Yargıtay kararının gerekçe kısmında, Leyla'nın cesedinin bulunmasından üç gün önce sosyal medyada, "Leyla kızımız dedesinin köyünde dere kenarında ölü olarak bulunmuştur" şeklinde bir paylaşım yapıldığının tespit edildiğine dikkat çekildi. Mahkeme, bu paylaşımın kim tarafından yapıldığının adli soruşturma ile araştırılması, ilgili hizmet sağlayıcısıyla yazışma yapılması ve paylaşımı yapan kişinin tespit edilerek ifadesinin alınması gerektiğini vurguladı. Ayrıca davaya katılan Şükran Aydemir vekilinin ibraz ettiği bir caddesi içeriğinin de değerlendirilmesi gerektiği belirtildi. Yargıtay, C D'deki kayıtların elde edilişi ve içeriği itibarıyla olayın aydınlatılmasına katkı sağlayacak nitelikte bulunma ihtimali göz önüne alınarak, arama faaliyetlerinde görev alan AFAD görevlilerinin beyanlarının alınması, kayıtta yer alan kişilerin tespit edilmesi ve konuşma içerikleri yönünden beyanlarının alınması gerektiğine işaret etti.